Şimdi Taşköprü Yaylası'na gidiyoruz. Orada önce bir güzel bir karnımızı doyurur, sütlacımızı yer. Biraz dolaştıktan sonra Maçka'dan aşağıya doğru ineceğiz. Şöyle biraz yaylanın tadını çıkartalım. Yanlış hatırlamıyorsam şuranın arka tarafı Taşköprü Yaylası diye hatırlıyorum. Az kaldı çünkü. Evet, şimdi Taşköprü'ye doğru devam edelim. Taşköprü Yaylası'ndayız. Reisler Et Mangal'a geldik. Karnımızı doyurup biraz dinleneceğiz.
Reisleri de çek.
Reisler Et Mangal. Çok açız. Fırat abiye kuzu etini anlatıyoruz.
Çiçekle beraber 100 yıl zaman çiçeğinden şey olmuş, oluşmuş bir hayvandır. Yani bu besi değil, morfili değil.
Koku yok, ağırlık yok.
Yok asla.
Hayır, kesinlikle.
E tamam o zaman az da ondan alayım.
Kesinlikle.
Şimdi abi bana vereceklerin bol yağlı olsun. Ayrıyetten ekstra kuyruk yağı istiyorum ızgarada iki parça.
Buyur. <laughs> Afiyet olsun.
Ya o burası işte, ben alışmamışım, ne yapayım?
<laughs> Sen bir parça ye, bak şimdi buraya insanlar geliyorlar, ben koyun eti yemiyorum diyor, kuzu eti yemiyorum.
Aynen.
Kardeşim sen bir parça al, ta.
Yarım kilo yap bize önden.
Evet.
Yarım kilo doymazsak takviye yaparız.
Tamam.
Evet, şimdi etimizi kes.
Dur önce para işi var.
500.
Al al, sen önce işini hallet abi.
1, 2, 3.
Para işi önemli Şeref abi.
İstiyorsan 1000 lira ver. 500 lira.
Evet dur yardım edeyim abiye. Şeref abiye yardım edelim.
Olsun bu Sen al.
Al abi buna yaz. Yani Şeref abi yarım kilo dedim ama bu kadar da eli terazi olur mu insanın ya? Tam yarım kilo geldi.
Bizim içimizdeki güzellik, insanlık elimize de yansıyor.
Eyvallah.
Teşekkür ederim. Şunu katayım mı ona? Böbrek.
Kat kat abi, sen bana sor. Kuyruk yağı da ver bana.
Vereceğim.
Ama kuyruk yağını bunun önüne koyma. Tadını alırsa daha bırakmaz bak. İki parça yeter. Oh maşallah.
Hem konuşalım hem de çalışalım.
Konuşalım abi.
Salata yediniz mi?
Sürekli diyet yapıyorum. Diyet yaparken çok salata yiyorum.
Salata iyi.
Şimdi tatildeyim. Ama şimdi yemeyeceğim salata malata.
Sen bana tek kişilik yap teyze. Ben yerim.
Ya ben bıkmışım salatadan.
Şimdi eskiden şey yapıyordular.
Evet, Şeref abi anlatıyor.
Doktorlar diyorlardı ki tereyağı yemeyin, damar sertliği yapar. Ondan sonra tabii birileri rant sağlamak için idi anladığım kadarıyla bu işler rantı sağladılar. O insanı kimdiyse artık bilemeyeceğim ya da kimleri ise onu anladığım kadarıyla şeylerine ulaştırdılar. İstedikleri seviyeye ulaştırdılar. Ondan sonra döndüler. Tereyağı yiyin. Şimdi bizim buraya geliyor doktorlar. Geliyorlar. Hep tereyağı alıyorlar. Yani bugüne kadar bu damar sertliği yapıyordu.
Evet, yemeğimizi yedik. Şimdi sütlaç yiyeceğiz. Sütlaç güzel ama çayı beğenmedik. Evet, Fırat abi sütlacı beğendi. Yaylaya geldiğinizde ben et, köfte sevmem diyorsanız alabalık da var burada. Tabi bunlar suni alabalık. Ama yine de lezzetlidir. Evet, abimiz şimdi müşterisi için balık alıyor. Maşallah. Canlı alabalık. Maşallah. Evet arkadaşlar, balıklar bu şekilde. Canlı canlı alabalık. Evet, yenmek üzere gidiyorlar. Ertan abi balıkları pişirmiş maşallah. Taşköprü Yaylası reisin yeri. Değil mi Ertan abi?
Evet.
Gelsinler, %15 indirim var.
Kesinlikle.
Abi eline sağlık, yedik içtik gidiyoruz.
Afiyet şeker olsun. Hayırlı yolculuklar diyorum.
Tekrar görüşmek üzere abi. Kendine iyi bak.
Tekrar görüşmek üzere inşallah.
Sağ ol. Taşköprü Yaylası'nın yukarıdan nasıl göründüğünü hep beraber görelim.
Taşköprü Yaylası'ndan Sümele'ye doğru iniyoruz. Burası da Küçük Taşköprü Yaylası. Biz şimdi şuradan aşağıya indik. Tam şurası bu dağın tepesi, derenin başlangıç noktası. Buradan aşağıya doğru bütün böyle kenarlardan, ırmaklardan akan sular birikip aşağıya doğru buradan Maçka Deresi'ni oluşturuyor. Birazdan dere kenarından bol bol gideceğiz. Bu yolun aşağısında zaten Sümela Manastırı olacak. Sümela Manastırı'nı da göstereceğim size. Uğur, sizin ev hangisi?
Abi kırmızı saçlı.
Aha, bu kırmızı olan sizin.
Evet.
Şu aşağıdaki kimin? Şuradaki kırmızılı, kırmızı beyaz.
Kırmızı beyaz olan mı? O da amcamın evi.
Diğeri?
Yanındaki kırmızı mı? O da bir akrabanın diyeyim sana.
Burası alt taraf. Alt taraflar kimin?
Beyaz saçlı olan o da amcamın evi.
La bura bütün sülale gelmişsiniz buraya.
He. O yeşille bir akraba, zengin bir adam. Onun yanındaki de bir muhtarın.
Abi aşağıdakiler?
Ha bu gri saçlı bizim köyde bir akraba diyeyim sana. Ha kırmızı da bir akraba. Yani değişik değişik gidiyor ya.
Lol, bütün sülale gelmişsiniz ha buraya.
Bizim köylü buradakiler.
Sizin köy nerede?
Ha başa da Çoşendere.
Coşandere.
Aha.
He. La orada benim bir evim olsun var ya. Şehre inersem valla. İnmem yani, burada yaşarım. Hayvan besliyor musunuz burada?
Evet.
Hayvancılık var mı?
İki tane.
Şey, sadece süt peynir işi mi?
Aynen. Ya.
He. La oğlum şuraya baksana şu güzel. Ha ve amcanın mı?
Kırmızı beyaz olan amcamın evet.
He. La amcan da işi biliyor ha.
Ha bu ev boş, ha yeşili boş, o da boş.
Onlar zengin olanlar.
Zengin olan şivan dolu.
<laughs> Onlar zengin olanlar.
Çoğu boş diyeyim sana. İki yeşil saçlı ev de boş.
He. Onun haricinde yazın full burada kalan sizsiniz. Yani havralardan bir tane yayla kazı bulsam alacağım da. Yayla kazı bulamıyorum. Küçük Taşköprü Yaylası'ndan görüntülerimiz bu kadar. Evet, Sümele'ye geldik. Şu an kapalı olduğu için gitmedik oraya. Şurası Sümela Manastırı. Drone görüntüleri aldık. Umarım beğenirsiniz.